İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz. İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız. Daha sonra Hayatım Roman gelecek ve son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Mevlana Seyyid Hasan rahmetullahi aleyh İftitah tekbiri. Bu zat der ki, bir kişi sahabe-i kiramdan iftitah tekbirine geç kalmıştı bir zaman. Keffareti olarak bir köle etti azat. Resulün huzuruna geldi hem de o saat. Dedi, yetişemedim iftitah tekbirine. Bir köle azad ettim, kavuştum mu ecrine? Hazreti Ebu Bekre sordu Resul o anda, sen ne dersin iftitah tekbirinin hakkında? Dedi, ya Resulallah, benim olsa 40 devem, 40'ının da yükleri sırf cevahir olsa hem, fakirlere tasadduk eylesem de hepsini, kazanamam iftitah tekbirinin ecrini. Daha sonra Hazreti Ömer'e de o server sordu ki, sen ne dersin bu hususta ya Ömer? Dedi ki, Mekke ile Medine arasında dolu cevahir yüklü develerim olsa da, fakirlere tasadduk eylesem tamamını, yine de bu tekbirin alamam sevabını. Resulullah Hazreti Osman'a sordu hatta. Buyurdu ki, ya Osman, sen ne dersin bu babda? Dedi ki, kılsam namaz, bir gece 2 rekat, her birinde Kur'an'ı hatmetsem tam olarak, yine de imam ile beraberce alınan iftitah tekbirinin sevabını alamam.
Resulullah bakarak hem Hazreti Ali'ye sordular, bu hususta senin fikrin ne diye. Dedi ki, Mağrip ile meşrikin arası hep kâfir ve mürtetlerle dolu olsa lebalep, bunlar Müslümanların saldırsa üzerine, Rabbim de kuvvet verse bu kulun bileğine, bunlarla cihad edip katletsem cümlesini, kazanamam iftitah tekbirinin ecrini. Bu cevap üzerine Peygamber Efendimiz buyurdu: Ey ümmeti eshabım, dinleyiniz. 7 kat yer ve gökler cümle kâğıt olsa hep ve bil cümle deryalar olsalar hem mürekkep, cümle ağaçlar kalem, kâtip olsa melekler, ta kıyamete kadar durmadan kaydetseler, yine de imam ile beraberce alınan bu tekbirin ecrini acizlerdir yazmaktan. Eğer ki meleklerin sayısı ne kadardır diye soran olursa, deriz ki hesapsızdır. Resulullah Miraç'ta gördü ki hep melekler bir bir Beyt-i Mamur'u ziyaret etmekteler. Cebrail arz etti ki, halkolunduğum günden ta kıyamete kadar işte bu meleklerden tavaf edip bir giden bir daha etmez avdet. Çünkü o gidenlere bir daha gelmez nöbet.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı bir şeye gönül veren onu başarır. Bir şeye gönül veren, onu kendine dert edinenler hep başarılı olmuşlardır. Maksat sahibi olan deli gibidir sözü meşhurdur. Bunun için bir işin delisi olmadıkça o işin velisi olunmaz denmiştir. Başarmak, başarılı olmak güzeldir. Gül de güzeldir ama dikenleri var. Dikenine katlanmayan güle kavuşamaz. Çalışmak, çile çekmek, sıkıntılara, eziyetlere katlanmak da başarı yolunun dikenleridir. Başarmak, muvaffak olmak isteyen bu dikenlere katlanmak mecburiyetindedir. İyi, güzel, salih bir Müslüman olmak hepimizin arzusudur. Bunun da çilesi, sıkıntıları vardır. Bunlara katlanan neticeye kavuşur. Bu konuda İslam alimlerinin büyüklerinden olan Muhammed Masum Faruki Hazretleri, Mektubat kitabının 1. cildi 22. mektubunda buyuruyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetlerinin nurlarıyla ışıklanmadıkça doğru yola kavuşulmaz.
O yüce peygamberin izinde bulunmadıkça felaketlerden kurtulmaya uğraşmak boşunadır. Allahü Teala'nın sevgili peygamberine uymadıkça Allahü Teala'yı sevmek saadetleri ele geçemez. İmran suresinin 31. ayetinde mealen Allahü Teala'yı seviyorsanız bana tabi olunuz. Bana uyanları Allah sever buyuruldu. Allahü Teala Habibine böyle demesini emir buyurmaktadır. Saadete kavuşmak isteyen kimse bütün ibadetlerini, adetlerini ve alışverişlerini onun gibi yapmaya çalışmalıdır. Bu dünyada bir kimsenin sevdiğine benzemeye çalışanlar bu kimseye sevimli ve güzel görünürler. Bu kimse onları da çok sever. Bunun gibi sevgiliyi sevenler her zaman sevilir. Sevgilinin düşmanları, sevenin de düşmanları olur. Bundan dolayı görünen ve görünmeyen bütün iyilikler, bütün üstünlükler ancak o yüce peygamberi sevmekle ele geçebilir. Yükselebilmenin, ilerlemenin ölçüsü bu sevgidir. Allahü Teala sevgili peygamberini insanların en güzeli, en iyisi, en sevimlisi olarak yarattı. Her iyiliği, her güzelliği, her üstünlüğü onda topladı. Eshab-ı kiramın hepsi ona aşık idiler. Hepsinin kalbi onun sevgisiyle yanıyordu. Onun ay yüzünü, nur saçan cemalini görmeleri lezzetlerin en tatlısıydı. Onun sevgisi uğruna canlarını, mallarını feda ettiler. Onu canlarından, mallarından, kısaca her sevilenden daha çok sevdiler. Onu aşırı sevdikleri için onu sevenleri de sevdiler. Bunun için birbirlerini de çok sevdiler. Onun üstünlüğünü anlayamayıp, onun güzelliğini göremeyip, onu sevmek saadetine kavuşamayanlara düşman oldular. Çünkü iyiliklerin başı dostları sevmek ve düşmanları sevmemektir. Allah'ı seviyorum diyenlerin eshab-ı kiram gibi olmaları lazımdır. Seven bir kimse sevdiğinin sevdiklerini de sever. Sevdiğinin düşmanlarına düşman olur. Bu sevmek ve düşmanlık bu kimsenin elinde değildir. Kendiliğinden hasıl olur. Bu kimse sevmesinde ve düşmanlığında deli gibidir. Bunun içindir ki Peygamber Efendimiz kendisine deli denilmeyen kimsenin imanı tamam olmaz buyurmuştur. Kendisinde bu delilik bulunmayanlar sevmekten mahrumdurlar. Düşmanlık etmeyince dostluk olmaz. Seviyorum diyebilmek için sevgilinin düşmanlarına düşman olmak lazımdır. Hasan-ı Basri Hazretleri ilim ve faziletlerinden istifade ettiği eshab-ı kiramla kendi içinde bulunduğu nesli kıyas ederek, siz onları görseydiniz deli zannederdiniz. Onlar sizin iyilerinizi görseler, bunlar iyilik ve hayırdan nasipsiz kimselerdir. Kötülerinizi görseler, bunlar da Müslüman mı derlerdi buyurdu.
Hakiki sevgi, iyilik gördüğünde artmayan, kötülük gördüğünde eksilmeyendir. Şakîk-i Belhi Hazretleri de bir gün kendilerine nasihat kâr etmeyen bir grup insana şöyle buyurur. Eğer çocuksanız mektebe, deliyseniz tımarhaneye, ölüyseniz kabristana gidin. Ama Müslümansanız Müslüman olmanın şartlarını yerine getirin. Ebu Said-i Harraz Hazretleri bir gün sokağa çıktığında bir kalabalığı gördü. İnsanlar bir delinin başında toplanmışlardı. Deli kaçıyor, onlar da peşinden koşuyorlardı. Deli onlara doğru dönünce kaçıyorlar, sonra deli peşlerine düşüyordu. Ebu Said-i Harraz Hazretleri, "Dur ey deli!" diye seslendi. Bunu duyan deli dönüp baktı ve "Deli kime derler biliyor musun?" dedi. Ebu Said-i Harraz Hazretleri "Hayır bilmiyorum" deyince deli dedi ki, deli ona derler ki attığı her adımda Allahü Teala'yı anmaz ve gafil gezer. Müslüman akıllı olur. Akıllı kimse zararını ve kârını bilen kimsedir. Ne aldığına ve bunun karşılığında neyi feda ettiğine dikkat eder. Maksat dünyalıksa bunun kıymeti, değeri de bu kadar olur. Eğer maksat ahiretse o zaman dünyada rahata, ahirette de ebedi saadete kavuşulur. Dili ve gönlü Cenab-ı Hakk'ın rızasında olana mübarek olsun. Böyle olabilmek kolay değildir diye bir şeyin tamamını da terk etmek uygun değildir. Zira bir şeyin hepsi ele geçmezse hepsini de elden kaçırmamalıdır sözü meşhurdur. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Efendim hoş bulduk.
Hocam, dinleyicilerimizden gelen sorular var. Bir dinleyicimiz diyor ki, cep telefonunda mehter marşlarını kullanmak veya taşımak uygun olur mu? İşte içinde diyor mesela Genç Osman diye şey geçiyor, işte Osman gibi mübarek bir isim var demiş. Allah-u Teala'nın ismi geçiyor demiş.
Yok, cep telefonunda onu kullanmak caiz. Mehter marşlarını.
Peki Kur'an-ı Kerim olursa veya bazı dualar, görme engelliymiş de bu dinleyicimiz, bazı dualar diyor, abdest duaları falan diyor.
O uygun olmaz. Şimdi ayet-i kerimeler yani ister cep telefonuna yüklensin, ister MP3 mi diyorlar, öyle yanında taşıyacak şekildeki yapılan şeyler var. Onlara yüklensin, ister CD'lerde olsun. Bunlara abdestsiz değilmez, belden aşağıda tutulmaz. Onun için telefonlara falan ayet-i kerime yüklenmez. Dualara gelince, mesela içinde dua bulunanların da aynı şekilde saygı gösterme, hürmet edilmesi, yüksek yerde tutulması sünnettir buyuruluyor. Dolayısıyla şimdi her zaman cep telefonunu öyle kullanabilir mi? Buna dikkat edebilir mi?
O zor bir durum. O zor bir durum. Dolayısıyla hani duaları yükleyebileceği ayrıca bir MP3 gibi bir şey alır. Hani dinlemek isterse onu da yüksekte tutar. Mesela diyelim ki gömlek varsa gömleğin cebi veya buna benzer bir şey yaptırır. Oraya koyar. Onlar da orada aynı şekilde dinlemesi daha uygun olur. Cep telefonuna yükleme. Çünkü cep telefonu konuşur, atar, helaya girer, bilmem ne yapar falan. Yani edebe mugayir işler olur.
Dinleyicimiz tabii görme engelli olduğu için bütün soruları bu yönde ayrıntılı da cevap istiyor. Şimdi bizim sesimizden de mesela bazı şeyler kaydetmiş. İşte dinimizislam.com'da da okuduğumuz bazı dini bilgiler vardı. Abi diyor onları da kaydettim diyor. O dini bilgiler peki veya bizim programımızı dinlemesi veya mesela Tam İlmihal Saadet Ebediyye kitabının da okunmuşu var. Onları
Dinleyebilir. Ama yani bunlar zaten görme özürlü olmaları sebebiyle elinden geldiği kadar o telefonu yani yerlere atmamalı. Onlar yüklüyorken hürmet etmeli, saygı göstermeli.
hürmet etmeli yani. Bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Diyor ki Selefilerle Hanefiler aynı şey midir?
Efendim, Selefilik diye bir şeycik yok. Böyle bir şey söz konusu değil. Peki ne zaman uyduruldu? Osmanlı Devleti yıkıldıktan sonra uydurdular bunu. Bilhassa Mısır menşelidir bunlar. Dört mezhebi inkar edip kendilerine de aynı şekilde kitap ve sünnet, yani ehli sünnet diye gösteriyor. Ehli sünnetin bir şubesi diye göstermişler. Kaynak itibariyle de önce Mısır'dan bu kaynaklandı. Ama Selefi Salihin var. Selefilik diye, Selefiler diye böyle bir kol, böyle bir yol, böyle bir aynı şekilde mezhep, böyle bir görüş yok. Ha kendilerine bu ismi takanlar var. Ama ehli sünnetle bir bağlantılar da yok bunların. Ehli sünnetle alakası yok. Hatta bu Telfikül Mezahip kitabını eski Diyanet İşleri Başkanlarından Ahmet Hamdi Akseki tercüme etmiştir. Ve ben Balıkesir Gönen'de vazife yapmıştım. Bu Gönen'le Bandırma arasında Edincik diye bir yer var. Çok büyük bir yer aslında o Edincik. Ama Bandırma'ya yani mübalağalı 10 kilometre ya var ya yok. Yani Bandırma o tarafa doğru genişlediği zaman ben senelerdir gitmiyorum mesela. Yani Bandırma'yla da birleşme ihtimali kuvvetli bir yer. Yani büyük bir yerleşim merkezi. Fakat bu yerleşim merkezi öyle sıradan bir yerleşim merkezi değil. Tarihi dokusu var. Hatta bir de aynı şekilde orada anlatılan şeyleri var. İşte Sultan Orhan Gazi Han. Hani geçtiler Rumeli'ye. Buradan geçiyorlar. İşte Lapseki taraflarından, Anadolu'dan Rumeli'ye geçiyorlar. O güzergahtan geçerken Orhan Gazi Han'ın atını bağladığı ağaç diye çok kalın bir çınar ağacı da gösteriyorlar. Yani öyle bir özelliğe sahip bir yer.
Bu Ahmet Hamdi Akseki Diyanet İşleri Başkanı olduktan sonra işte Marmara bölgesini teftiş ederken bu bölgeye geliyor. Bandırma'ya gelince hatırlıyor. Aa diyor, şurada Edincik'te diyor benim diyor medresede beraber kaldığım bir arkadaşım vardı. Onu bir ziyaret edeyim. Bunu Edinciklilerden, bizzat kendilerinden, oradaki evlatlarından dinlemiştim. Kendim dinledim. Ondan sonra geliyor, kapıyı vuruyor falan. Çıkıyor o zat. Buyurun diyor. Ben diyor Hamdi, Ahmet Hamdi. Tanıyamadım diyor. Aksekili diyor. Tanıyamadım diyor. Ya diyor nasıl tanımazsın diyor. Medresede diyor aynı odayı paylaştık ya seninle diyor. Ahmet Hamdi Akseki. O Edincikli medresede beraber. Ha diyor o mu diyor, o öldü diyor. Yok hayattayım, öldü öldü diyor. Küt diye kapıyı kapatıyor. Niye öldü diyor. Niye öldü diyor. Çünkü Ahmet Hamdi Akseki o Telfik-i Mezahip kitabında bir Mısırlı mezhepsiz Reşit Rıza'nın yazmış olduğu bir kitap. Adam oturmuş bir senaryo. Aslı faslı yok. Ehl-i Sünnet itikadında bir köy imamı güya rolü öyle biçmiş. O karşı taraftaki mezhepsiz kültürlü İslamiyet'in bütününe hakimi gibi gösteriyor. Habire orada işte mezhep taassubu ve gerici diyerek dört mezhepteki hak olan ehl-i sünnet itikadını güya kendi kafasına göre rezil ve kepaze etmeye çalışıyor.
Kitabın adı da zaten mezheplerin tekleştirilmesi gibi bir şey, birleştirilmesi.
Birleştirilmesi. Bu kitabı Ahmet Hamdi Akseki aynı şekilde tercüme etti. Ahmet Hamdi Akseki tercüme etti ve piyasada aynı şekilde bunlar sundular. Dolayısıyla o Reşit Rızalar ve zaten aynı şekilde Muhammed Abduh Mısır'da, Kahire'de bu adam müftiydi. Ama masondu. Hem de 33 dereceli mason olduğu, Cemalettin Efgani'nin talebesi olduğu, 33 dereceli mason olduğu ve Fransız kitaplarında bile yazılı bunların mason oldukları. İşte bunların çömezleridir bunlar. Bunların çömezleridir. Bunlar kendilerini İslam dünyasında setredebilmek, gizleyebilmek için bunların aynı şekilde yetiştirmeleri kendilerini işte Selefilik adı altında gizlediler. Türkiye'ye de bu şekilde sokuldu. Ahmet Hamdi Akseki de kitabında Ehl-i Sünnet işte üçe ayrılır diyor. Maturidi mezhebi, Eş'ari mezhebi, Selefilik mezhebi diye. Yazıyor Ahmet Hamdi Akseki'nin. Biz İmam Hatip Okulu'nda okuduğumuz İslam Dini diye bir kitap var. Orada yazıyor bu. Orada yazıyor. Biz İmam Hatip Okulu'ndayken bakıyorduk Selefilik mezhebi diye. Sonra Ehl-i Sünnet alimlerinin kitaplarını okuyunca Ehl-i Sünnet yani itikat da öyle mezheplere falan ayrılmamış.
Ehl-i sünnetin itikatta iki tane imamı var diye geçiyor. Birisi İmam-ı Eş'ari Hazretleri, öbürüsü İmam Muhammed Maturidi Hazretleri. Eş'ari mezhebi, Maturidi mezhebi diye bir mezhep söz konusu değil. Yani itikat imamlarından iki tane imam var. Birisi İmam Muhammed Maturidi Hazretleri. Mesela genellikle Hanefi mezhebinde olanlar İmam Muhammed Maturidi Hazretleri'nin içtihadını tercih etmişler. İmam-ı Şafii Hazretleri'nin talebeleri de genellikle İmam-ı Eş'ari Hazretleri'nin aynı şekilde içtihadını tercih etmişler. Peki ayrılıklar var mı? Çok ince teferruatlara inince 18 maddede bir ayrılıklar var. Bunları birleştirdiğin zaman 3'e iniyor bu. Ayrılıkları da yok yani. Ayrı mezhep diye takdim ediliyor. Evet. Ve bunların arasına bunu sokuyorlar selefilik diye. Selefilik mezhepsizliktir. Dört mezhebe aynı şekilde karşı. Dört mezhebe karşı. Ehl-i sünnette bir irtibatları yok. Fakat bunlar kendilerini de ehl-i sünnet diye takdim ederek kendilerini oraya sokmuşlar. Aslında dört hak mezhebin içerisinde ve itikat mezhepleri içerisinde selefilik mezhebi diye bir şey yok. Sonradan mezhepsizlik ceryanı ki selefiliktir, Mısır'da hala var. Selefiler diye. Bazen mesela basına falan intikal eder. İşte oradaki selefiler falan diye. Yani ehl-i sünnette bir bağlantılar söz konusu değil mesela.
Selefi salihin kimler?
Ha, Selefi salihin bunlar ehl-i sünnet alimleri Selefi salihinden bahsederler. Selefi salihin zamanında, yani Eshab-ı Kiram aleyhimden tabi'in, tebe-i tabi'in döneminde. Bunlar Selefi salihindir.
Bu selefiz diyenlerin, selefiyiz diyenlerin bunlarla alakası yok.
Hiçbir alakası yok. Hiçbir alakası olmadığı gibi, mesela o Selefiye görüşünde olanlardan, Selefiye görüşü olanlardan işte Muhammed Abduh'a üstadım diyen mesela Seyyid Kutup, Hazreti Osman radıyallahu teala anh Hazretleri'ni çok acımasız bir şekilde tenkit ediyor. Yaşlanmıştı diyor, bunamıştı zaten diyor, devlet idaresinde bilmiyordu falan. Mısır'dan gelen Kıptiler aynı şekilde şehit ettiler ya Hazreti Osman radıyallahu anh Hazretlerini. Ve aynı şekilde bu yaptıklarını da zaten diyor o bunamıştı, bilemiyordu, aklı ermiyordu. Bu şekilde böyle aynı şekilde söylüyor. Bu şekilde böyle söylüyor. Şimdi bunlar hani biz diyor Selefi Salihinin yolundayız. Ya Selefi Salihinin yolunda nasıl olursun ki? Sen Selefi Salihini kötülüyorsun. Selefi Salihini kötülüyorsun ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Osman-ı Zinnureyn radıyallahu anh Hazretlerine bir gün gelecek seni aynı şekilde hilafetten aynı şekilde azlettirmek veyahut da istifa ettirmek isteyecekler. Hilafet gömleğini çıkarma buyuruyorlar. Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam bana kesin talimatı var dedi. Çıkarmadı ve şehit ettiler. Şehit ettiler Hazreti Osman-ı Zinnureyn radıyallahu anh Hazretlerini. İki nur sahibi olan, Peygamber Efendimiz'in iki kelimesiyle evlenen, aşere-i mübeşşere olan, gökteki meleklerin haya ettiği zata acımasızca aynı şekilde hem tenkit ediyorlar hem de şehit ettiler. Hem de şehit ettiler. Ondan sonra da kalkıyorsun ben onun yolundayım diyorsun. Ne alakan var senin onun yolunda? Ne alakan var?
Mesela ben sana sövüyorum, sövüyorum. Aa ben seni çok seviyorum, senin yolundayım ben. Ne alakam var yani? Olmaz öyle şey ya. Seven sevdiğine itaat eder. Selefi salihinin yolunda olan ehl-i sünnet alimleridir. Yani İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmed bin Hanbel Hazretleri, İmam Muhammed Maturidi, İmam Eş'ari Hazretleri. Bunlar Selefi salihinin yolunda olan zatlardır. Eshab-ı Kiram tabi'in, tebe-i tabi'inin yolunda olan zatlardır. Bunlar Selefi salihindir. Ama <laughs> bunlar aynı şekilde Selefi salihinle bir alakaları söz konusu değil efendim.
Bir başka dinleyicimizin sorusu, dinleyicimiz diyor ki mesleklerle alakalı olarak diyor hani bildirilen bir şey var mı dinimizde? Şu meslek yapılır, şu meslek yapılmaz veya işte tercih edilen, atıyorum işte ayakkabıcılık, terzilik, çobanlık gibi diyor. Hani bunlar da bazı kitaplarda bazı yüksek dereceli insanların diyor bu mesleklerde olduğunu duyduk diyor. Mesela çobanlık tavsiye edilmiş midir?
Estağfurullah. Bütün peygamberler yapmışlardır. O döneme göre o mesleği aynı şekilde icra etmişlerdir. O mesleği aynı şekilde icra etmişlerdir. Mesela bunun başında cihat gelir. Cihat nedir? Allah Teala'nın dinini Allah Teala'nın kullarına ulaştırmak. Neyle? Ha, o zamanlar işte kılıçlaydı. Şimdi kalemle, sözle. Aynı şekilde radyo, televizyon, gazete, kitap. Bu ön plana geçti. Artık öbürüsü değil. Öbürüsü değil. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün böyle meslekler sorulduğu zaman Allah Teala benim rızkımı süngümün ucunda yaratmış buyuruyor. Yani kafirlerle cihad ederek yaratmıştır. Öyle buyuruluyor. Ondan sonra işte en iyi aynı şekilde meslek bezzazlıktır. Hani kumaş dokumaktır. Ondan sonra yere ve zamana göre işte sanat sahibi mümin, ne güzel mümin, hadis-i şerifle aynı şekilde methü sena edilmiş.
Terzilik, ayakkabıcılık falan.
Terzi, ayakkabıcı hepsi aynı şekilde.
Zanaat sahibi.
Hepsi bunların içerisinde. Ziraat da dahil tabii ki. Ziraat da dahil. Dolayısıyla insanların ihtiyaçlarını gideren bu ayakkabıcılık da olur. Ne bileyim aynı şekilde adam fırın sahibidir, ekmek yapar, toprak sahibidir, buğday eker, meyve bahçeler vardır, meyve eker. Yani insanların ihtiyacını gideren hangi iş yaparsan yap, oradan sevap kazanırsın, niyetini düzeltirsen. Bizi dinleyenlerin hatırına gelebilir. Ya ne diyorsun sen, adamın zeytinlikleri var, zeytin üretiyor, parayla satıyor. Bunun neresi sevap falan? Neresi sevap? Bunu şimdi çeşitli dönemlerde sormuşlar. Bu tam İlmihal Seadeti Ebediyye kitabını hazırlayan zat da bir gün böyle talebelerini anlatırken işte bir beraber gidiyorlarmış, seyahat ediyorlar falan da birkaç talebesiyle beraber işte böyle lokantalar görüyorlar. Orada buyurmuşlar ki ya kardeşim buyurmuşlar, bunlar sabahtan akşama kadar aynı şekilde sevap kazanıyorlar. Tabii talebeler şaşırmışlar. Allah Allah, lokanta gidiyorsun, parayı veriyorsun, şey yapıyorsun, parasıyla değil mi ya falan.
Parasıyla değil mi yani?
Tabii ondan sonra demişler, kardeşim parasıyla da olsa hizmet veriyorlar buyuruyorlar.
Parasıyla da olsa hizmet veriyorlar. Ama o lokantayı işleten, ne bileyim aynı şekilde o ne bileyim konfeksiyon dükkanını çalıştıran veyahut da aynı şekilde marketi çalıştıran kim olursa olsun. Sabahleyin evinden çıkarken ya Rabbi çoluğumun çocuğunun nafakasını helalden kazanmak, senin dinine ve senin kullarına hizmet etmek niyetiyle işime gidiyorum dese ve hangi meslekten olursa olsun akşama kadar aynı şekilde ibadetlerini de yapıyorsa bu kimse bedava aynı şekilde sevap kazanıyor. İşte orada lokanta meselesinde de Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh buyuruyorlar ki parasıyla da olsa hizmet veriyor. Parasıyla da olsa hizmet veriyor. Hakikaten öyle. Şimdi senin ihtiyacın var. Ne bileyim bir yerden geldin ya bir yere gideceksin aynı şekilde ekmek alacaksın. Yok. Hemen hazırcacık getiriyorsun önüne çorbanı getiriyor, şeyini getiriyor. Tamam parayla ama netice itibariyle bir hizmet veriyor. Yani senin yapman gereken şeyleri adam üstüne almış. Mutfağa geçmiş, çalışmış, didinmiş, ne bileyim sıcağın karşısında durmuş, ayakta kalmış, bir mesai sarf etmiş. Mesela israf konusu anlatılırken din büyüklerinin verdiği misallerde kardeşim buyuruyorlar. Şu elindeki ekmeği çöpe atmadan önce bir düşün. Kaç kişinin hakkı var burada? Hakikaten geriye doğru bir düşündürtüyorlar. Önce onu götürüp aynı şekilde toprağa süren, toprağa aynı şekilde o tohumu atan.
Ben onu para verdim aldım yani. Hepsi benim hakkım değil mi?
Öyle düşünüyoruz değil mi?
Evet.
Ondan sonra onu biçen, ne bileyim ben un fabrikasına getiren, un fabrikasına un haline getiren, ondan sonra o fırına giden, fırında onu ekmek haline getiren, senin ayağına kadar getiren. Efendim ben paramı verdim ama bu kadar kimsenin onun üzerinde emeği var. Aynı şeyi çeviriyorlar mesela din büyükleri buyuruyorlar ki, nereden misal vereyim? Mesela diyelim ki adamın el mahareti çok güzel. Özendi bezendi çok güzel bir tablo yaptı. Parasıyla da sattı bunu. Adam da getirdi benzin döktü yaktı. Onu yapan parasını aldığı halde üzülür mü üzülmez mi?
Üzülür.
Üzülür tabii ki. Parasını verdim kardeşim ben istediğimi yaparım falan. İstediğini yaparım falan. Ama emek verdi o. Emek verdi o. Dolayısıyla tarlayı süren de emek verdi. Fırındaki de emek verdi. Ne bileyim un fabrikasındaki emek verdi. Hepsinin bunun hakkı var. Evet ücretlerini aldılar ama belli bir emek mahsulü o oraya geldi. Onun için bunları düşününce Allah-u Teala'nın verdiği, esas veren de Allah-u Teala. Dolayısıyla bunların hepsinin kadir ve kıymetini bilirsin. Kadir ve kıymetini bilirsin, değerini bilirsin. Hani çevirelim oradan bu tarafa doğru gelelim. Ehl-i sünnet alimleri de Allah-u Teala şefaatlerine nail eylesin. Gayret etmişler, çalışmışlar, didinmişler ve Kur'an-ı Kerim hadis-i şerifteki bildirilen hükümleri kitaplarına yazmışlar. Bütün bunlar mevcutken sen kalkıp da aynı şekilde hala kendi kafana göre yol tutmak, yok adına selefilik demek, yok bilmem ne demek, şunu demek, bunu demek falan. Yani abuk subuk şeylerle uğraşıyorsun demektir. Yani Ankara'ya giden otoban yolu var. Yok efendim ben onu istemiyorum. Ben yeniden otoban yapacağım. Yaparsın yaparsın. Ömrün yeterse bir uçurumdan paldır küldür düşersin onu sana. Nerede öldüğün bile haber olmaz. Allah-u Teala muhafaza buyursun.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalınız.
İslam ve Toplum.